Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İpini koparan köpek bizi buluyor. Geçen gece çekiminde bu köpek bizim kümesin oralara gelmişti. O günden beri gitmiyor. Göndermeye çalıştım, gitmedi. Bugün de ona karnı iyice aç kalmıştı. Ee, mama verdim, yemek verdim, karnını doyurdum. Eğer şimdilik tavuklara falan bir zarar vermedi. Biraz Nazo'ya e, kızdı. Nazo'yu biraz korkutmaya çalıştı. Onun haricinde bir vukuatı yok. Biz de şu an geziye geliyor. Biz geziye çıktık, o da geldi bizle. Eğer bakabilecek birisi varsa sahiplendireceğim. Uzun süre bakamam ben ona. Mahalle olarak ortamı itibariyle müsait değiliz. Ama şimdilik bir vukuatını görmedim. Şu an zararsız ama yerini sahiplendiğinde ne yapar? Nasıl bir halete bürünür? Tabi onu bilemiyorum. Yaşı bayağı var o köpeğin. Ama şu an Cesur'la da uyum sağlarsalar sıkıntı olabilirler. Ee, Malaklı büyük bir ihtimalle cinsi Malaklı cinsinden. Bugün geziyle bizle beraber bakalım nereye kadar gelecek, ne yapacak, tepkisi ne olacak, hep beraber göreceğiz. Nazo çok sevmedi onu ama şu an gücü yetmeyeceği için bir şey diyemiyor. Çünkü Nazo'nun rakibi dişi olması itibariyle. Cesur da önündeki yemeğe dokunmasın da gerisi çok önemli değil. Evet, köpek susamış. Bunlara ben ee, tavuk kemiği vermiştim. Gerçi bunlar her gördüğü yerde su içiyorlar. Şeye su vermeyi unutmuştum ben bu yeni misafirimize. Evet, bu vesileyle o da su içmiş oldu. Yani bu köpek dişi, normalde dişi köpekler erkek köpeklerden daha atletik olur ama Cesur'un bu ayağına yetişemez. Cesur'daki atletiklik, Cesur'daki o form, şu an gördüğüm kadarıyla bu misafir köpek ona ayak uyduramaz, uyum sağlayamaz. Çok hantal bir köpeğe benziyor. Cesur direkt mesafe koydu gitti.
Allah Allah, buraya giren köpekler bir gaza geliyor, bir koşuşturma haline bürünüyorlar. O bizim misafir köpek de buraya girer girmez bir koşma haline büründü. Nazo'yla aşağı doğru koştular. Cesur zaten orada. Aa, iyi rüzgar var burada. Aa, Nazo'ya bile yetişemiyor. Biraz sonra harıl harıl kalır bu. Of. Of. Şşt. Lan gücünüz Nazo'ya mı yetiyor? Git Cesur'la oyna. Cesur! Cesur! Nazo onlar takılsın gel. Biz ikimiz takılalım. Onlar da kendisi birbiriyle takılsınlar. Şu karşıda koyunlar var. Koyun sürüsünün köpekleri de var. Daha önce tanışmışlardı ama ya Cesur farklı bir köpek ya. Cesur'un eyvallahı yok. Alıyor başını geziyor ya. Nazo belki büyüyünce ona ayak uydurursa Cesur daha da böyle uzun menzilli gider. Şimdi dönüp dönüp bakıyor aynı zamanda. Geliyor mu gelmiyor mu diye benim için bize. Orada koyun böyle bir on beş yirmi tane koyun var.
Cesur'a doğru koşup geliyorlar ama Cesur onlara şey yapmaz. Nazo da direkt olaya kilitlendi. Cesur'a bir şey yapamazlar ya. iki üç taneler. Üçü bir hücum etseler Cesur onlara eyvallah demez. Şimdi bak Nazo hemen Cesur'a desteğe gitti. Birbirlerine alıştıkça bizim bu misafir de burada. Hantal. Yoruldu. Kim bıraktı acaba? Nereden geldi? Nasıl oldu anlamadım ya. İpini koparan köpek bizi buluyor. Cesur.
Sonra bu konuları nereden çıkarmışlarsa bir sürü boru geldi dışarıda.
Evet. Cesur koyun sürüsünün yanına gidiyor.
Gel. Yok. Yok gel baba. Hadi. Hadi yavrum.
Valla şu direkt diğerlerinden destek bulsa dalacak buna. Şu şu.
Ha?
Şu şunlardan destek bulsa dalacak buna.
Yok yok.
Ama iyi ot var ha.
Alışmıyor. Eskide olsa dalıyordu.
He?
Eskiden dalıyordu, korktu.
Ha.
Şimdi pek dalmıyor.
O biraz dala dala darbe görmüş anlaşıldı.
Ha. Bu şey yapıyor. Bu koyunlar var ya, koyunlar için kızıyor.
Ha.
Bu koyunlara kimseyi yaklaştırmıyor.
Şu sarı nereden geldi?
Hangisi?
Şu şu.
Vallahi o yavrudu.
Ha.
Yavru dediğim yani onlar gibiydi senin.
Ha.
Onlar gibiydi, geldi oraya ne etti? Gitmedi, hayvanlar da alışmamış. Ben de o zaman güzel köpek vardı. Ne etti? Kovaladım, gönderemedim. Kaldı başıma.
Aa bak şurada nerede o? Benim de başıma kalan bir tane var.
Buyur.
Geldi. Bir tane de şu şu iki üç dört gündür bizim kümesin oralarda. O da benim başıma kaldı.
Evet.
Ya alıyorlar, bakmıyorlar, bırakıyorlar bize işte.
Ya bir de ipini koparan köpek bizi buluyor direkt.
Ha beyaz da dışarıdan geldi. Bunu da Yücel şeyde getirdi. Silivri'de iki tane.
Ha.
Benim o köpek birini boğdu, gebertti. Biri kaldı. Yok, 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 yok.
Dur dur dur.
Ee,
Hayır, kavga yok Cesur. Köpekler sürüye yaklaştırmıyor.
yok.
Şşt, şşt. Yok tamam, yok bir şey. Bak bak var ya, içi içine sığmıyor.
Gel, gel. Yok. Yok. Ya koyunlar burada ya, onun için.
Koyunlara yaklaşınca yaklaştırmıyor koyunlara. Aa, bizim başımızın bize de misafir daha şurada işte.
Şimdi sen git yavaş yavaş, onlar da ayrılsın.
Aynen, ben gideyim yavaş yavaş.
Aha.
İyice e, huzurları bozulmasın. Aha. Başımızın tatlı belası. Sen nesin ya? Şuna bak ya. Ne kadar kilolu ya.